Evet, İsfahan'da Ermeni mahallesi olan Culfa'da yer alan en büyük katedral Ermeni Katolik Katedrali Vank Katedrali'ndeyiz. Bu katedralin girişinde böylesine bir alan, bir bölüm yapmışlar ve burada bin dokuz yüz on beş yılında Osmanlıların Ermenilere yapmış oldukları katliam başlığı altında böylesine bir harita hazırlamışlar. Bakın hatta şurada Ermeni katliamı başlığı altında toplanan kemikler de var. Hepsi tamamıyla uydurma şeyler tabii ki. Bakın şurada İran yazılı olan yerde Urmiye Gölü, yukarıda Ermeniye yazmışlar ve burada kendi dillerinde andıkları şehirler. Kendileri nasıl anıyorsa o şekilde yazmışlar. Haritaya bu şekilde kaydetmişler. Kazı Megara mesela, Ulaş, Amasya, Masovan. Bakın burada da Ermeni katliamını tanıyan ülkelerin bayraklarını asmışlar. Çok iyi bir reklam yapıyorlar. Bunu açık bir şekilde söylemek lazım. Bunlar da bu sözde katliamla alakalı yazılmış olan kitaplar. Fotoğrafları görüyorsunuz. Sürekli farklı fotoğrafların döndüğü ekranlar yer alıyor burada. Bu görmüş olduğunuz kırmızı noktalar ise Ermeni katliamının yapıldığı şehirler, bölgeler. Buralarda biz on binlerce Ermeniyi katletmişiz. Maalesef. Çok iyi bir propaganda yapıyorlar. Evet, Vank Katedrali'nden, İsfahan'dan selamlar.